Umut'cum, sen kaç yaşındasın oğlum?
Dört buçuk.
Peki şu en sağdaki şerit ne şeridi yavrum?
Emniyet şeridi.
Sence şu an emniyet şeridinden giden araçlar doğru bir şey mi yapıyorlar?
Yanlış.
Emniyet şeridi hangi araçlara ait?
Ambulansa, itfaiyeye, polise.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, emniyet şeridini ihlal eden sürücülere tepki gösteren dört buçuk yaşındaki çocuğun videosunu sosyal medya hesabından paylaştı.
Sen bunun farkındasın ama bu arkadaşlar maalesef farkında değiller.
Ve hastaneye git, gidersek falan emniyet şeridine girebiliriz.
Evet oğlum.
Herkesin aynı duyarlılığa sahip olması gerektiğini vurgulayan Yerlikaya, kurallara uymayan sürücülere cezai işlem uygulandığını bildirdi.
Emniyet şeridi hangi araçlara ait?
Ambulansa, itfaiyeye, polise.
Bakan Yerlikaya paylaşımında, "Aferin sana Umut'cum. Emniyet şeridi senin de söylediğin gibi bir hastayı hayata tutundurmak için hastaneye yetiştirmeye çalışan ambulanslar, yangına müdahaleye giden itfaiye araçları ve bir olay yerine yetişmeye çalışan polis araçlarının kullanımı içindir. Sen dört buçuk yaşında bunun bilincindesin. Bu yüzden umudumuz senin gibi umutlarımızda." Ve bir sözle emniyet şeridini ihlal eden ve videoda görülen araçların sürücülerine hepsine cezai işlem uygulandı. Tüm sürücülerimize seslenmek istiyorum. Lütfen trafik kurallarına harfiyen riayet edelim. Emniyet şeridi ihlalleri başka hayatların sönmesine neden olabilir dedi.